Sezen Aksu sayesinde kendimi keşfettim, sesimi buldum.
Evet. Çok,
Biraz açar mısın? Sana yardımları dokundu.
çok, çok. Kendisiyle çalışma onuruna sahip oldum. Arınbal'ın Peteğin programı var. Çok bayağı oluyor, çok eskiden. O sırada yayın bitiyor. Hemen stüdyoya koşuyorum sevgili Sezen Aksu'nun yanına. Kendisinin de albüm hazırlığı var. Dedi ki bana Petek'cim burası bir okul. Burada o kadar şanslısın ki dedi, benim albüm hazırlığı, yani şarkılarımın hazırlık aşamasına şahit olacaksın. Ve o kadar mutlu oldum ki şeref duydum. Böyle saatlerce gece hiç umurumda değildi. Böyle kaç olursa olsun bekliyordum, öğreniyordum. Bana çok güzel dersler verdi. Sesimi nasıl kullanmam gerektiğini öğretti. Yeri doldurulamayacak bir yerde benim için.